Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte sevgili hava grubu etkili arkadaşlar için, ikizler kova terazi etkili arkadaşlar için detaylı kapsamlı bir acil duymanız gerekenler neler, acil olarak neleri duymanız şart, bunlara bakmak istiyorum. Yükselen ay burcu, kendi burcunuz bu burçlardaysa, hava grubundaysa veya haritanız hava çoğunluktaysa sizlere hitap eden bir açılım olacak diyelim. Hemen şöyle başlayalım. Bakalım nasıl detaylar, nasıl frekanslar elde edeceğiz, birlikte görelim istiyorum. En güzel enerjilerle diyelim. Bakalım hava grubu arkadaşları nasıl bir dönem, nasıl bir döngü bekliyor, birlikte inceleyelim, görelim. Yalnızca yorum yapan, beğenen, kanala abone olan kişilere niyet ediyorum. Bakalım hava grubu acil olarak neyi duymalısınız sevgili kova terazi, ikizler etkili arkadaşlar. Evet, burada para onlusu kartı, denge kartı, kupa kralı kartı ve kılıç yedilisi kartı. Şimdi şöyle söyleyeyim, özellikle ama özellikle burada çok uzun süredir aslında kılıç yedilisi kartı ile birlikte sizlerle alakalı çok fazla aslında bir sır saklandığını görüyorum. Yani bu sır nedir derseniz, özellikle bir insan size yalan söylüyor olabilir ya da sizi oyalamakta olabilir veya bir süreç içerisinde olabilirsiniz. Bu sürecin içerisinde çok fazla bir şeylere aldanma, kanma ihtimalinizin yüksek olduğu bir döngüde olduğunuzu görüyorum. Şimdi hava grubu arkadaşlar, burada özellikle sizlere yalan söyleyen bir insan olabilir. Veya hani bir şekilde sizleri beklemeye alan bir durum olabilir. Tabii ki bu bir kolektif açılım. Kişiden kişiye değişecektir ama net tarih, daha detaylı açılımlar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Fakat burada baktığım zaman özellikle kılıç yedilisi ve denge kartı bizlere şu tarz bir etki veriyor. Önümüzdeki dönemler açısından baktığımızda kimileriniz aslında bir iş başvurusu yapmıştır, aylardır oyalanıyordur. Kimileriniz örneğin burada aslında sizinle alakalı baktığımda yalan söyleyen bir insanla karşı karşıyadır. Eşidir, dostudur, çevresinde bir kişidir, ailesinden, arkadaşlarından bir kişidir. Ya da tabii ki kimileri için daha duygusal alanlar dediğimiz aşk hayatı, ilişkilerle alakalı da insanlar olabilir. Fakat burada baktığım zaman sizinle alakalı kandırma, böyle bir sizleri hani belli bir hayal noktasına taşıma, sizleri bir şeyler hayal etmeye itme ama sonucunun hiçbir şekilde hani sonuç vermeyen, sonuç kazandırmayan bir neticede olması, özellikle burada Kupa Kralı ve Denge kartı ile birlikte baktığım zaman sizlerin sanki Enerjisel anlamda baktığımda çok fazla bir şeylerle ilgili düşünmenize, çok böyle bir şeyler hayal edip belki de yarı yolda kalmanıza vesile olmuş veya olacak olabilir. O yüzden burada kendinizi bu dönemlerde lütfen ikizler, kova, terazi etkili arkadaşlar hayal dünyasından uzakta tutun. Hayaller kurmaktan bir adım uzakta tutun. İnsanların ne söylediğine yakın geçmiş ve yakın gelecekte çok net bir şekilde inanmayın. Çünkü burada baktığımda sizleri dediğim gibi bazı hayaller kurmaya iten, sizleri bazı düşünceler içerisinde iten ve sizlerin özellikle enerjisel anlamda hani böyle bir yükselip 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 bırakılmasına sebep olmuş veya olacak insanlar olabilir. O yüzden burada maddiyatla alakalı örneğin bir insan size diyorsa ki şu yatırım çok karlı, gel ona yatırım yap. Ya da bir insan size diyorsa ki ben seni çok seviyorum, işte her şeyi senin için yapıyorum, her şeye senin için katlanıyorum. Bunlara inanmayın. Bu gibi birçok konuda aldatılıyor, kandırılıyor ya da bir şekilde manipülatif etkiler altında olabilirsiniz. Şimdi özellikle burada tabii ki bir kesim için yengeç, akrep, balık, su grubu etkili insanlar, bu yalanı söyleyen insanlar da olabilir. Ama burada ikizler, kova, terazi etkili arkadaşlara şunu söyleyeyim. Kolektif burada da ikiye ayrılıyor. Bir kesim için ise yengeç, akrep, balık etkili insanlar bu yalan dalgasından sanki sizi yakın gelecekte kurtaracak. Yani şöyle söyleyeyim, ya da bu burçların özelliklerine sahip insanlar sanki yakınınızda gerçekten sizi saf sevgiyle seven bir insan sizi bu yalan dalgasından, hayalperest dünyadan, hayaller kurduğunuz, bir şeylere inanmak üzere olduğunuz, belki kimilerinizin aldatılacağı, kimilerinizin dolandırılacağı ya da dolandırılmış, aldatılmış olabilirsiniz. Bu çemberlerle ilgili denge kartı ve para onlusu ile birlikte kurduğunuz hayallerle ilgili, yaratılan bu hayal dünyası ile ilgili sizleri kurtaracak kişiler bizleri karşılayacak diye düşünüyorum. Özellikle burada denge kartı ve kılıç yedilisi kartına baktığım zaman sevgili ikizler, kova, terazi etkili arkadaşlar, sanki bu yara aldığınız veya almak üzere olduğunuz bir alanla alakalı artık biraz daha hani gözünüz açılacak. Yani burada artık biraz daha dikkat ederseniz, çünkü kandırılmışsınız, hala kandırılıyorsunuz. Birçoğunuzun tabii ki yakın geçmişte de olabilir ama kandırılma enerjileri güncelde de kendisi bir şeylere inanmak üzere, inanıyor olarak bulabilirsiniz. O yüzden benim sizlere naçizane tavsiyem, burada bahsettiğimiz yengeç, akrep, balık etkili kişi de dahil olmak üzere bir takım insanların fikirlerini alın. Size katkı sağlayabilecek, sizlere fayda sağlayabilecek insanların enerjilerini üzerinizde toplayın, üzerinizde biriktirin. Bu sayede bence hani Belli bir miktarda, belli bir oranda rahatlama, kendinizi hani mutlu ve huzurlu bir alan içerisine taşıma imkanı ve enerjisiyle de karşı karşıya kalacak olduğunuzu düşünüyorum. O yüzden bana kalırsa lütfen ama lütfen benim sizlere naçizane tavsiyem çok acele etmeyin veya çok hızlı davranmayın. Daha ziyade zamana bırakan, zamana inanan ve bir şekilde de gözlem yapan, gözlerini açık tutan bir enerjide kalmaya dikkat edin. Çünkü burada dikkatinizi çekiyorum, kandırılıyor olabilirsiniz. Yani insanlar sizleri bir noktaya çekmeye çalışıyor. Size böyle çok renkli bir hayal dünyası yaratıyor olabilir ki bunu kimileriniz için maalesef hani kimileri için iş alanıdır vesairedir, kariyerdir, daha maddi konulardır ama kimilerinizin kandırılmasına, aldatılmasına, dolandırılmasına sebebiyet veren insanlar yakınları bile olabilir. Kimilerinin partneridir, işte ne bileyim kimilerinin çevresindeki insanlardır, kimilerinin bir takım ailesidir, eşidir, dostudur. Bu tarz sizlere de yalan söyleyen, hani asla ben bu kişiden bir yalan beklemem dediğiniz kişilere karşı da dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum. O yüzden bu aralar kandırılma ihtimaliniz çok yüksek. Bunlara karşı dikkatli olun demek isterim. Ölüm kartı, para kraliçesi kartı, boğa, oğlak, başak etkisi de burada devreye giriyor bu hikayede. Para şövalyesi ve Azize kartı. Şimdi burada sizlerin yapması gereken şey şu. Ya çok fazla hayallere dalıp çok mantık şeklinde düşünüyorsunuz ya da çok fazla hislerinizle, duygularınızla daha böyle hissi, daha böyle duygusal bir şekilde ilerlemekte olabilirsiniz. Lakin tam olarak net olarak baktığım zaman hani şunu söylemek istiyorum. Sanki önümüzdeki dönemler açısından değerlendirdiğimde burada ölüm kartı ve para kraliçesi ile birlikte bu insanları çok yakın vadelerde saptayacaksınız. Veya hayaller kurduğunuz ama hayallerinizin boş çıkabileceği bu konularla ilgili sanki bir tezahür, bir aydınlanma yaşayacaksınız. Ve yaşadığınız bu aydınlanma durumu sevgili hava grubu arkadaşlar sanki sizler için maddi olarak ya da manevi olarak aldatıldığınız, kandırıldığınız, düşük enerjilere itildiğiniz bu alan her neyse bu alanlarla, bu alan enerjileriyle ilgili şifalanmalarınıza büyük anlamda, büyük ölçüde katkı sağlayacak diye düşünüyorum. O yüzden hani sizden ricam nedir diye soracak olursanız benim sizden ricam çok fazla ne olur bu aralar gözü açık olun. Hem mantık hem duygularınızla düşünün. Çevrenize karşı gözlemci olun. Eğer zaten böyle bir şey tecrübe ettiyseniz bunun arkasından gelebilecek sonuçları görün. Çünkü burada ölüm kartı aslında şunu gösteriyor. Bu alan eğer çoktan hani kandırıldıysanız, aldatıldıysanız bile bu alan hala kapatılmamış. Bu alan üzerinden hala sizleri manipüle etmeye, sizden fayda, kar, çıkar sağlanmaya çalışılıyor olabilir. O yüzden benim burada sizlere naçizane tavsiyem ve önerim lütfen ama lütfen kendinizi kapatmayın. Yani enerji olarak, frekans olarak kendinizi dört göz böyle açık bir şekilde tutun.
Çünkü hani burada baktığımda para şövalyesiyle birlikte verdiğiniz kayıplardan daha büyük kayıplar lütfen vermemek adına bu tarz etki ve enerjilere karşı temkinli olun, dikkatli olun demek istiyorum. Azize kartı aslında para şövalyesi ve ölüm kartı ile şunu gösterir. Kandırıldığınız, aldatıldığınız bu konu veya aldatılmak, kandırılmak üzere olduğunuz bu konu aslında sizlere sevgili hava grubu arkadaşlar uzun sürede, uzun vadede fayda sağlayacak. Yani nasıl bir fayda derseniz özellikle sizleri kandırmaya çalışan bu insanlar her kimse ya da bu durumlar nasıl durumlarsa sanki o konularla alakalı da bir aydınlanma yaşayacaksınız. Ve örneğin kimileriniz hani bu insanlardan uzaklaşmaya karar verecek. Bu insanlarla arasına mesafe koymaya, arasını açmaya karar verecek. Kimileri örneğin boş bir çaba peşinden gidiyordur. Hani örneğin şöyledir, yatırım yapmak adına risk almak istiyordur. Ya diyecek ki ben artık galiba yatırım yapmamalıyım. Hani bu konuda bir aydınlanma, tezahür yaşamanız yine muhtemel olabilir. Ya da hani bunun dışında, bunun haricinde para şövalyesi, para kraliçesi gibi kartlarla birlikte baktığımda tabii ki Azize kartının da etki ve enerjisiyle bir diğer yandan da yine bir rahatlama enerjiniz inşallah önümüzdeki günlerde söz konusu olacak. Yani hem sizler hem aslında çevreniz kurtulmanız gereken bir şeyden de kurtulacaksınız. Kimileriniz bilir, hani bu özel bakımlarda da çok çıkar. Bireysel danışmanlıklarda da çok bahsederim. Kimileriniz kandırılmak üzere olduğunuz, yara aldığınız alanlardan aslında şifayı buluyor. Ya da hani şifalanıyor olabilirsiniz. O yüzden benim burada sizlere naçizane önerim nedir diye soracak olursanız para kraliçesi, para şövalyesi gibi kartlarla birlikte olayları siz de artık çıkarcı olun, kârınıza güdün. Siz de artık çok fazla düşünmeyin ve burada yakın gelecekten bahsediyorum ya da yakın geçmişten ama bu kandırılma çemberine dahil olmamak adına da tabii ki temkinli bir şekilde davranırken bu çemberden de kendinizi mümkün mertebe uzak tutmaya, uzak noktalarda olmaya gayret gösterin, gayret edin demek istiyorum. Hemen şöyle devam edelim. Değnek yedilisi, Kupa Prensi çok güzel geldi. Güneş kartı ve kupa altılısı. Şimdi açıkçası bu süreçle alakalı kandırılma, aldatılma durumlarıyla alakalı eğer dikkatli olmazsanız ki birçoğunuz aslında baktığımda zaten bir kesimde yakın geçmişte bunu tecrübe etmiş ve kimileriniz aslında burada bir savaş verme dönemine ilerliyor olabilir ya da burada dikkat etmezseniz savaşlarınız olabilir. Bu savaşlar değnek yedilisi, kupa prensiyle nedir derseniz tabii ki ilk aşamada psikolojik savaş. Yani birilerini unutmaya çalışmak, birilerini aşmaya çalışmak, yediği kazıklar, sırtına vurulan hançerleri unutmaya çalışmak. Bunlarla ilgili hani Çok fazla yıpranabilirsiniz ya da çok fazla kalbiniz acıyabilir, kendinizi kötü hissedebilirsiniz. Hani psikolojik anlamda destek almaya ihtiyaç duyabilir ve moral, motivasyon, enerji anlamında kendinizi belki de daha önce hissetmediğiniz kadar hani düşmüş bir enerji, karmaşık bir enerji alanı içerisinde de hissedebilirsiniz diye düşünüyorum. O yüzden ister istemez evet moralinizin, modunuzun düşük olması da eğer böyle bir durum vuku bulmuşsa, eğer böyle bir olay yaşanmışsa ya da yaşanırsa muhtemel olacaktır. Bunun haricinde kimilerinizin yüzleşmeleri olacak, tartışmaları olacak, kavgalar, gürültüler vesaire bunlar olmuş olacak olabilir. Bunun haricinde hukuki süreçler, kimileri işte özellikle hani boş bir işin peşinden, boş bir maddiyat para kaptırmaların peşinden gittiğinde hukuki süreçlere başvuracak. Yani burada baktığımda eğer bir yara alırsanız da bu yaraları aslında yavaş yavaş saracak mısınız? Evet, savaş vereceksiniz ama Güneş tarotun en olumlu kartıdır. Bu kartla birlikte yaralarınızı saracaksınız veya kupa altılısıyla artık gerçekten ulaşmanız gereken o huzur, o mutluluk döngüsü ve dönemi içerisinde de yine kendinizi taşıyacak olduğunuzu görüyorum. O yüzden hani içiniz, kalbiniz son derece rahat olsun, son derece refah, ferah enerjilerde olsun. Çünkü ben bu sürecin sonunda gerçekten sizlerin kârlı çıkan ve mutlu taraf olacağınızı düşünüyorum. Bilenler bilir, ben her zaman net tarih vermekten yanayım. Tabii ki özel açımlar daha net tarihler verir. Onun için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Ama burada baktığımda net olarak şunu söyleyeyim. Eğer kandırılma konusunda henüz bir şey yaşamadıysanız ve dikkatli olmanız gereken süreç nedir derseniz 14 Haziran tarihi, 13-14 Haziran tarihlerine kadar belki o haftanın sonrasındaki hafta yani 20'li vadelere kadar dikkat etmek ya da böyle bir durum yaşadıysanız hani bu durum nereye varacak bunu öğrenmek için yine böyle bir aynı tarihlere kadar temkinli olmak fayda getirecektir. Çünkü burada baktığımda özellikle sizler için tam anlamıyla rahatlamalarınız ve artık rahat bir nefes alabilirim dediğiniz vadeler, dönemler en nihayetinde o dönemler ile birlikte başlayacak gibi gözüküyor. O yüzden bence o dönemlere kadar sürprizlere, hareketliliklere, iniş çıkış enerjilerine de tabii ki hazırlıklı olmanızda büyük yarar, büyük fayda var diye düşünüyorum. Hemen şöyle farklı bir desteden destek de alacağım. Özel açımlarda yaptığımız gibi. Evet, beklemek. Yani olayları zamana bırakılması, süre tanımak, acele etmemek, ummak. Yani bu süreçte evet diyorum ya, bir geri çekilin, hamle yapmayın, iyi hamle, kötü hamle hiçbir şey yapmayın. Yani bu süreçler, içerisinde bulunduğumuz bu dönemler hani sizler için daha ziyade hamle yapmak, aksiyona geçmekten çok gözlem yapmak, incelemek ya da hani bir şeyler konusunda en nihayetinde Biraz daha plan yapmak üzerine, yani pratikten ziyade teorik ilerlemesi gereken süreçler. Özgürlük kartı kendi kendine karar verme veya böyle olmayı arzu etme, dış etkenlerden bağımsız olma, hür ve erkin irade. Şimdi burada baktığımda artık rahatlayacaksınız. Üzerinizdeki bu ağırlık, toz bulutu, üzerinizdeki bu yıpranmışlık enerjisi tamamen kalkacak. O yüzden bana kalırsa sevgili kova, terazi, ikizler etkili arkadaşlarım, sizler için artık dediğim gibi hakikati öğrenmeniz, gerçekle yüzleşme, bir işin aslı ve esası hakikate er ya da geç ulaşma döngüsü yaşamanız, böyle bir döngünün katkılarını önümüzdeki günlerde aktif ve somut bir şekilde kendi hayatınızda görmeye, yaşamaya başlayacaksınız diye düşünüyorum. O yüzden bence gerçekten gözünüzdeki perdenin kalktığı, kendinizi çok mutlu hissettiğiniz ve belki de huzurunuzun daha önce artmadığı kadar arttığı bir dönem ve döngü içerisinde yavaş yavaş geçmekte olduğunuzu unutmamakta fayda var diyelim. Hemen şöyle farklı bir desteden destek alacağım. 2 tane konuşma kartı almak istiyorum. Normalde 2 alıyoruz ama bugün 3 tane almak istiyorum. Aklınızda bir insan varsa ondan mesaj olabilir. Evrenden size, sizden evrene mesajlar gelebilir. Hemen şöyle seçelim. Şu birinci kartımız olsun. Şu ikinci kartımız. Şu da üçüncü kartımız. Her ikisine, hepsine, üçüne, birine, hangisini isterseniz niyet edebilirsiniz ama yorumlarda niyetlerimizi yazalım. Hani birinci kartı seçiyorum, ikinci, üçüncü veya sadece 2 ile 3 veya hepsi bu enerjileri en çok destekleyen, güçlendiren şeydir demek istiyorum. Şöyle bir kısa vakit tanıyacağım odaklanmanız adına. En güzel enerjilerle diyelim. Şöyle birinci kart ile başlayalım. Sevgili Kova, İkizler, Terazi etkili arkadaşlar, benim aşka inancım kalmadı. Belki sen beni inandırırsın. Duyduğunuz, duyacağınız sözler olabilir. Aşk ile alakalı bir niyetim yoktu diyorsanız hayatla ilgili, mutlulukla ilgili inancınızı taze tutmanız, tutkunuzu taze tutmanız gerektiğini gösteren bir karttır. Uykusuz geceler geçiriyorum, çok mutsuzum. İkinci kartın mesajı. Ve son olarak üçüncü kartın mesajı. Şu an tek düşündüğüm şey kariyerim, maddi olarak yükselmek ve güçlenmek istiyorum. Arkasında çok mesaj barındıran bir kart olabilir diye düşünüyorum. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese şifa olsun. Net tarih, daha detaylı bireysel açılımlar için Eftal Tarot Instagram hesabımdan 24 saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum.